İşte belediyenin hali, işte memleketin hali. İşte görün. 5 milyon dolar para yatırmışız. Her bir makinenin servet bakın. Bakın Allah aşkına. Devlet, milli servet bu, milli servet. Milli servet. Bunlar gözlük, 300 bin tane gözlük var burada. 300 bin tane. Her gördüğünüz yer gözlük dolu. Bakın, bakın. Bakın Allah için bakın. Bakın şunlara. Nerede belediye? Kim verecek bu zararı? Şuraya bir bakın Allah aşkına. 500 bin lira şu makinelerin bir tanesi.
Makineleri çekelim. Bir abi şöyle bir şey müsaade et de orayı görelim.
Şu makinelerin bir tanesi 500 bin lira. Servet var burada. 5 milyon dolar para yatırdık biz bu tesise. 5 milyon dolar. Görüyorsunuz değil mi? Şu hale bakın Allah aşkına. Allah aşkına. Buyurun. Her yer gözlük dolu.
Abi. Abi bir dakika abi.
Dur. Görüşürüz. İşte buyurun. 10 metrenin tamamı dolusu. Buyurun.
Makineleri gördüler mi Cihat?
Burada sadece 1 milyon var.
Her yer. Milyon dolar. Yani şurası milyon dolar, milyon dolarlık servet. Milyon dolarlık servet. Kilosu 20 euro. Yani bakın 20 euro. Şu malzeme 20 euro. 20 euro şu malzemenin kilosu. Gördüğünüz gibi her yer gözlük. Her yer. Her yer. Şuraya bakın.
Tamam, ha, tamam.